Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik booktuber'ı. Bugün sizlere birbirinden güzel kitaplar önereceğim. Başlayalım. Kanalımda yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Gençler için kitap önerileri. Çok fazla benden kitap önerisi videosu isteniyor ama gençler istediği için en çok bunu böyle bir seri yapmaya karar verdim. Her pazar günü gençler için kitap önerileri videosu gelecek. İnşallah düzenli olarak paylaşır ve başarılı olabilirim ama her pazar günü kitap önerileri videosuyla siz destek verdiğiniz sürece, izlediğiniz sürece burada olmaya devam edeceğim. Gençler için kitap önerileri videosunda her videoda beş kitap önereceğim. Bu beş kitapta böyle farklı türlerde ve tarzlarda olacak. Çizgi romanlar, mangalar, romanlar, fantastik, distopik, romantik, işte polisiye gelirim, aklınıza ne gelirse, şiir kitapları, klasikler, her tarzdan ve türden aslında kitaplar koymaya çalışacağım ve her haftada farklı farklı kitaplar önereceğim size. Bu haftanın beş kitabıyla başlayalım. Önermek istediğim ilk kitap Paramparça Bir Kız. Bunu daha yeni okudum ve yeni bitirdim. O yüzden taze taze hemen sizlere anlatmak istiyorum. Bir genç kızımız var. Kitabın en başında bir rehabilitasyon merkezinde uyanıyor. Kendini kesmiş ve bir süre hastanede kaldıktan sonra rehabilitasyon merkezine almış. Kendi gibi kendine zarar veren, fiziksel ya da psikolojik olarak e, zararlar veren kızlarla beraber bir rehabilitasyon merkezine kalıyor. Kitabı ilk okumaya başladığınızda hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böyle ilk yüz sayfayı kavramaya çalışıyorsunuz. Kızın kim olduğunu, ismini, yaşını, her şeyi çözmeye çalışıyorsunuz. Neden rehabilitasyon merkezine gelmiş, annesi, babası ve ailesi nerede ve neden kendini kesiyor, neden kendine zarar veriyor, bunları anlamaya çalışıyorsunuz. Kitap aşırı vurucu, aşırı sert, böyle e, tokatlayan bir kitaptı. Gerçekten her bir sayfasına empati yapabildiğim ve böyle içimi burkan bir kitap oldu. Kesinlikle artı on sekiz bir kitap. on sekiz yaşından büyükler okumalı. on sekiz yaşından büyük gençler diyelim. Tabii ki de on yaş kitap önerileri de olacak videoda. on sekiz yaşından büyüklere tavsiye ediyorum. on sekiz yaşından büyüklerde bile bu tarz işte uyuşturucu madde bağımlılığı, taciz, tecavüz veya kendini kesme, kendine zarar verme, bilinçli olarak zarar verme, alkol bağımlılığı ve benzeri sürüsüyle şey. Bu tarz konularda tetikleyici e, unsurlar var. Travmalarınız varsa on sekiz yaşından büyüklere bile tavsiye etmem. Bu konuya lütfen dikkat edin. Gençler için kitap önerilerinin en başında böyle bir kitabı önermem de gerçekten çok ilginç oldu ama denk geldi diyelim yani. Özellikle seçtiğim bir kitap değil. E, Paramparça Bir Kız aslında iyileşmeye çalışan bir kızın hikayesi. Kitabı okuduğumda yani sonlarına doğru o iyileşme çabası, iyileşmek için verdiği mücadele gözlerimi doldurdu. Gerçekten ağlayacaktım böyle kitabı okudum ve bu arada Ee, yazar kendinden esinlenerek yazıyor ve yazarın notu kısmında da kendiyle ilgili itiraflar var. O kitabı ekstra vurucu bir hale getiriyor. Kitabı bitirdim arkadaşlar. Kapağını kapadım. Kapak ve isimle göz göze geldim.
Ve kapağın ne demek olduğunu anladım. Bir kitap boyunca anlamamışım. Sonda kapağın anlamını anladım ve o an ağlamaya başladım zaten. Çok kötü oldum. Direkt yani tuttuğum o gözyaşlarını bıraktım. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Ben keyifle okudum. Ama dediğim gibi dikkat edin, tetikleyici unsurlar var. Gençler için kitap önerilerine artı on sekiz ve tetikleyici unsurların olduğu bir kitapla başlamam çok iyi olmadı. Ama artı on yaş, on iki yaş bir kitapla devam edeyim. Benim çok çok sevdiğim November serisi. November serisinin ilk kitabı November'ı Öldürmek, ikinci kitabı da November'ı Avlamak. Normalde hani beş kitap önereceğim ama bunu seri şeklinde önerdiğimi düşünün, set şeklinde. Gerçekten mükemmel bir seri. Ne ara okudum, ne ara bitirdim. Yani hayatımda okuduğum en sürükleyici serilerden biriydi. Konusundan bahsedeyim. November adında bir karakterimiz var. November e, annesini küçük yaşta kaybetmiş, babasıyla yaşayan bir genç kız ama sürekli babasının işiyle ya da başka şeylerden dolayı e, taşınmak zorunda kalıyorlar. Şehir değiştirmek ya da okul değiştirmek zorunda kalıyor. Yine babası bir gün diyor ki teyzenle alakalı bir sıkıntı var, ben teyzenle ilgilenmeye gidiyorum. Seni de bir yatılı okula bırakmak zorundayım bu süreçte. İşte seninle ilgilenemeyeceğim çünkü falan diyor ve kızı bir anda işte okula giderken uçağa biniyor, kız bayılıyor. E, uyandığında bir yatılı okulda ve gitmiş olduğu okul nasıl diyeyim size? Ee, diğer tüm okullardan farklı. Yani diğer Türkçe, e, Türkçe diyorum kız. <laughs> Matematik, dil ve diğer dersler dışında bildiğiniz dövüş dersleri aldıkları, öldürme dersleri, aklınıza gelebilecek her şey böyle, yani savaş stratejileri olabilir. Böyle ağır dersler aldıkları bir okul ve kız bir anda şok oluyor. Neden bu okula geldiğini anlamıyor ve okuldaki herkes onu tanıyor bir şekilde ve ona kötü davranmaya başlıyor. Kız hiç kimseyi tanımıyor ama herkes kıza bir anda kötü davranmaya başlıyor falan. Bu arada okul kısasa kısas okulu. Diyelim biri size yumruk attı. Bu arada bu kitapta oluyor bir sahnesinde. Kıza biri yumruk atıyor. Ee, kıza diyorlar ki müdür geliyor, sen de ona yumruk atacaksın. Cezası bu. Kız diyor ki nasıl yani, vuramam falan. Ondan sonra diyorlar ki hayır vuracaksın. Hani vurmazsan bu zayıflık göstergesi olarak anlaşılır ve dayak yersin sürekli. Burası kısasa kısas okulu. Yani herkes ne yaptıysa aynısını yaşıyor. Şaka gibi. Ve böyle sürekli duvarlara tırmandıkları, savaştıkları, gözleri kapalı bir şekilde yarıştıkları, okçuluk derslerinin olduğu falan çok ilginç bir okul. Bu kız neden bazı okuldaki bazı kişilerin ona düşman olduğunu, onları nereden tanıdığını, babasının neden onu o okula bıraktığını falan bulmaya çalışıyor. Ama hiç kimseye de güvenemezsiniz. Güvenmek çok zor. Aşırı güzel bir kitap. O kadar güzel, o kadar sürükleyici ki artı on iki yaş diyebiliyorum ya da artı on yaş diyebiliriz. Ee, Amazon'da tam olarak yaş grubu neydi hatırlamıyorum ama gerçekten çok güzel, sürükleyici, macera dolu, oradan oraya atlayan, içinde aşk da var bu arada. Çok güzel bir romantizm de var. Ee, onu da çok seviyorum. Arkadaşlık bağları, olaylar falan her şey harikaydı. Kesinlikle tavsiye ederim. Böyle psikopat karakterlerimiz falan vardı. Onları da okumaktan keyif alacaksınız büyük ihtimalle.
Tam bir gençlik kitabı yani gençler için okunabilecek bir kitap. Sizlere bir şiir kitabı önermek istiyorum. Bu defa Prenses Kendini Kurtarıyor. Belki Reels videolarında, TikTok videolarında falan bunların böyle alıntılarını falan çok fazla görmüşsünüzdür. Tam bir gençler için şiir kitabı arkadaşlar. Tam bir gençlik için yani çok seveceğinize inanıyorum. Yazarın e, hayatından yola çıkarak yazmış olduğu şeyler, e, günümüz gençlik sorunlarında yani gerçekten fiziksel olarak görünüş, aşk hakkında, aile hakkında günümüz gençlik sorunlarının çoğunu ışık tutan bir şiir kitabıydı. Çeviri bir kitap olmasına rağmen gerçekten çok anlamlıydı. Çünkü şiir kendi dilinde çok güzeldir. Her kitap kendi dilinde çok güzeldir. Çünkü anlatmak istediği duyguyu o dilde vermeye çalışır. Bu kitapta çeviri olmasına rağmen İngilizceden Türkçe'ye çevrilirken belki anlam ve duygu olarak çok şey kaybetmiş olsa da gerçekten çok güzel bir kitaptı. Bu defa Prenses Kendini Kurtarıyor. Kitabın isminden de anlaşıldığı gibi kendi ayakları üzerine durup hiçbir erkeğe ya da hiçbir kimse ihtiyacı olmayan bir genç kızın da aslında hikayesi diyebiliriz. Kesinlikle e, tavsiye ederim. Bu kitabı önermek istiyorum. Bu kitabın ben kitap yorumu videosunu çektim. İki tane ayrı. Ondan sonra Temmuz ve Ağustos ayında okuduklarımdan bahsettim. Gençler için kitap önerileri serisinin ilk videosunda da bu kitaptan bahsetmek istiyorum. Çok fazla bahsettiğimin farkındayım ama üst üste geldiği için. Yani normalde araya birazcık zaman gelseydi bu kadar fazla bahsetmişim gibi olmayacaktı. Ama sizleri çok seviyorum. Lütfen. <laughs> Kızmayın bana ama bu kitapları önermek zorundayım. Çünkü gerçekten mükemmeller. Çok çok seviyorum ve gençler için kitap önerileri dediğimizde on yaşından büyük, artı on yaş, Ee, içinde işte sakıncalı öğe olmayan bir kitapta aklıma direkt bu geliyor. Fantastik, distopik ve romantik çok güzel bir evren. Daha ne olsun yani. Gökyüzünün diğer tarafı ve Dünyanın Sonunda Bir Yer, iki kitaplık bir seri arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, devamı yok. Bitti yani, tamamlandı. Birinci kitap, ikinci kitap, final kitabı. Gökyüzünde ayrı bir yaşamın, yeryüzünde ayrı bir yaşamın olduğu ve gökyüzündeki bir prensin, Prens North'un yeryüzüne düşün, düşerek yeryüzündeki tanrıça Nimh'le tanışma hikayesiyle başlıyor her şey. Gökyüzünde nasıl oluyor bilmiyor hiç kimse. Bulutların üzerinde bir yaşam var, makinelerin üzerinde. Yeryüzünde de kıyamet kopmuş, e, sular altında her yer ve e, kara parçası bulmak çok zor ve herkes bir kehanet bekliyor. Gökyüzündeki insanların bir gün yeryüzündeki insanları kurtaracağına dair inandıkları bir kehanet var ve e, tanrıça Nim de aslında bu kehaneti getirecek kişi olarak bekliyorlar. Nimh ve North'un aslında gökyüzü ve yeryüzü arasındaki e, bağlantısıyla beraber aşkını da okuyoruz. Çok e, romantik, distopik ve fantastik bir seri. Ben okurken çok keyif aldım, çok seviyorum. E, ne ara bitirdiğinizi anlamıyorsunuz. Okumaya başlıyorsunuz, evrenin içine giriyorsunuz ve bir anda kitaplar bitiyor. Gerçekten mükemmeller. Kesinlikle tavsiye ederim. Çok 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 e, severek okudum ben. Artık bu kitabı okuyun. Bu kitapları okumayan kimse kalmasın. Çünkü bir daha göstermeyeceğim. Bin kere gösterdim. Artık okuyun. Çok güzel. on yaşından büyük herkes okuyabilir. İçinde sakıncalı hiçbir şey yok. dört tane kurgu gösterdim sizlere ve beşinci kurguya geliyoruz. Kitaba geliyoruz.
Manga. Aklıma direkt Ev Erkeğinin Yolu geldi. Daha önce manga okumadıysanız, manga okumayı seviyorsanız, manga okumaya başlamak istiyorsanız, ne olursa olsun gençler için harika bir manga önerisiyle geldim. Ev Erkeğinin Yolu. Ay bayılıyorum. Kapakları bile görünce. Bir kere çizimleri müthiş. Gerçekten çizimleri, kapağı, her şeyi, detayları mükemmel. E, çizimlerine bayılıyorum. Karakterimiz bir Yakuza aslında. Lakabı da Ölümsüz Ejder. Yakuza'da Ee, şey, mafya gibi bir şey, yani mafya gibi düşünebilirsiniz. E, fakat günün birinde diyor ki ben bu pis işlerden elimi ayağımı çekiyorum, ben ev erkeği olacağım. Ev hanımı var, bir de ev erkeği var. Ev erkeği olarak Yakuza'nın yolculuğunu görüyoruz. Gerçekten müthişti. Çok eğlendim. Tam bir komedi kitabı, okurken çok keyif aldım. Ne ara bitirdiğimi bilemedim. Ben de üç ve dört yok. beş, altı, yedi var. Geçen de sekizinci kitabın çıktığını gördüm gerekli şeylerde. sekizi alacağım, üç ve dördü de alacağım ve okumaya kaldığım yerden devam edeceğim. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İçine sakıncalı bir öğe yoktu hatırladığım kadarıyla. Gençler kesinlikle okuyabilir. Ev hanımı çok gördük ama ev erkeği de görmek isterseniz bu kitaba bakmayı unutmayın. Gençler için kitap önerileri serisinin ilk videosunda göstermek istediğim beş kitap buydu. Hepsini keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Burada macera dolu, işte ölümlü kalımlı, savaşlı bir kitap. Burada fantastik distopik bir evren, aynı zamanda romantik. Bu da romantik bu arada hafiften. Paramparça bir kız, dramatik bir kitap. Bu defa Prenses Kendini Kurtarıyor. Çok güzel bir şiir kitabı. Gençlerin böyle kendini çok bulabileceği, çok fazla empati yapabileceği bir kitap. Ev Erkeğinin Yolu da çok eğlenceli bir manga. Birbirinden farklı güzel beş tane kurgudan bahsettiğimi düşünüyorum. Gençler için kitap önerileri serisinin ikincisi de haftaya pazar yayında olacak. Onda da çok güzel kitaplar önereceğim. Çok sevdiğim çok tatlı kitaplar var. Dediğim gibi bu kitapları kesinlikle tavsiye ederim. Kocaman öpüldünüz. Kendinize çok dikkat edin. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve e, videoyu da beğenebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.